صلى الله عليه وسلم. آمين. وبسر ثواب الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Ya oraya namaz kılınır mı ya? Orada namaz kılmaz mı Peygamberimiz
اللهم إنك عفو كريم
Ya ben şey yapıyorum, aradan aradan en sonunda yanındaki bir şey yaptı.
orada? Başka ya başkalarına niye böyle kılıyor?
Sakin ol.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا،
Sakin ol abi.
Biz kılmadık. Bizden sonra kılanlar hakkınızı helal etmiyoruz dedik.
وعلى طاعتك أعنا، ومن شرور خلقك سلمنا، وعلى خيرك لا تكلنا، ومن خيراتك لا تحرمنا.
Abi İranlılar abi şu şerefsiz bunlar.
اللهم احفظنا من المكروهات، اللهم احفظنا من المكروهات، اللهم احفظنا من المكروهات ليلنا ونهارنا، أبرارنا وأسرارنا، حياتنا ومماتنا، واجعلنا من يرضى بقضائك وقدرك.
Çok kalabalık aşağı.
اللهم تب علينا توبة ترضيك، اللهم تب علينا توبة ترضيك، اللهم تب علينا توبة ترضيك، اللهم تب علينا حتى نتوب، واغفر لنا الذنوب، واستر لنا العيوب.
Yapacak yalan nerede abi gerisi? He?
اللهم استرنا إياكم في الدنيا والآخرة.
Çekemem diyemiyorum.
اللهم اجعلنا وإياكم منصورين في الدنيا والآخرة، واجعلنا وإياكم من السعداء في الدنيا والآخرة. اللهم اسعدنا جميعا برؤية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا وجه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما. اللهم أرنا وجه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما في الدنيا والآخرة. واسقنا من كفه الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا من كفه الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا من كفه الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، بجاهه صلى الله عليه وسلم. وبسر ثواب الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
وكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Her yer çöp dolu ya. Çok utandım ya. Her yer çöp dolu. Terbiyesizler. Yazık çöp.
O şey dedin ya, şurada bir yer var dedin, oraya gidelim.
Otur otur otur.
Ya şurada büyük bir yer var ya, namaz
Şu aşağıda var. Geliyor mu? Geliyor mu?
Kimse var mı burada?
Yok.
İrfan abiler falan vardı.
Yok, kimse yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setiap pagi meminta tiga hal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, aku berharap kepadamu, aku meminta kepadamu ilmu yang bermanfaat. Kenapa? Karena setinggi apapun kita punya belajar, kemudian sampai punya gelar akademik, kalau ilmu kita tidak bermanfaat, maka jauh dari Allah Subhanahu wa Taala. Maka yang kita harap adalah ilmu yang bermanfaat. Walaupun S3 tapi manfaat.
Var değil mi orada?
Bekleyelim.
Gel şöyle otur. Evet, otur. Hem otur. Hem de böyle yaz kal. Ben ne bisküviti lazım, ne çay lazım. Hepsine iğrendim. Çay dokunuyor artık. İstemiyorum. Ne çayını istemiyorum ne bir şey. Bir kere suyuna alışamadım. Yok.
Sorma abi ya. Ben insanlara alışım. Ben suyunu.
Ya bana insanlar lazım değil. İnsanlara ihtiyacım yok.
Ama iletişim kurmak zorundasın. Mecbur. Sonuçta onlar yönetimde. Mecbur iletişim kuracaksın. O yüzden
Şükran, şükran. Bozuk yok olsa vereyim ama. Yok. Bozuk yok.
yolda gelirken bir iki tane ilk gördüğüm bir su vardı. Allah Allah dedim. Dilenci de vermiş. Sonra baktım yukarıda bir sürü var. Vermedim başka.
<laughs> Ya bunlar var ya, hani bizim gibi, bizim çingenler gibi yani. Aslında o kadar şey değil. Bunlar bizden zengin bunlar. Devlet bunlara yardım yapıyor.
Benim tanıdığım birisi vardı önceden.
راح تريم بين عليه.
Oturur böyle ağlardı, şey yapardı, toplardı, şarap içerdi. Hı hı, şarap içerdi.
لا بس شلون واحد مختلف مختومه.
Biliyorum. Bir günü bir bayram günü tatil her taraf bana dişini göster dedi.
اه بيان عمرك كمان.
Diyor ki dişimi çektireceğim diyor, biraz para ver.
مركز عليها البرين
Şarap iç.
لا لا
Bayram günü dişçi mi olur? Hastane mi açık olur? Acil olur, acilde.
Abi dedikleri doğru.
لما 10 كيلو كده خلي بالك.
Para ve imanın kimde olduğu belli olmaz derler ya.
قال 10 كيلو
Yani imanı ya
Hakikaten öyle.
الجلابية.
onlar Allah işte onu düşürmüş o vaziyete gitmiş. Of.
يعني شبعنا في شقلابه <laughs> عشان تتعدل.
Bunlar nereli acaba ya? Uzak Doğu galiba bunlar. Ya Afgan'dır ya Hindistan'dır.
شمس يا عم قمرين لما لا حترجع الليل ثاني يا ها؟
Afgan'dır ya Hindistan ya
Sorayım mı?
شروق. لا إحنا ربع ساعة دلوقتي.
Bangladeş'tir.
6:15 دلوقتي.
Adam
تاني الدنيا في غيمة أو في حاجة يعني مش يعني في الشمس ما ولا إيه دي.
Arapça değil ki bunlar konuştukları. Arapça konuşsak.
يقول له مش الشمس يا عم الحاج امال الشمس فين لما تمشي الشمس دي؟
Farsça olabilir değil mi?
Bunlar şey İran değil bunlar.
Değil mi?
Farsça İran dilidir. Bunlar İran değil.
Mısır. Mısır Arapça.
Mısır'da da Arapça ama bak
أيوه شرق كده صح. أيوه ده شرق كده كده
Arap değil bunlar.
قبل كده. أيوه ده شروق. لا انت واقف هنا الشروق هتلاقيه على جنبك، جاي جنبك. لو واقف انت هنا وصل لي تلاقي الشروق في جنبك مش عكسها، عكسها كده. أيوه بقول لك عكسها كده، إنما الشروق تلاقيه في جنبك جاي كده الشمال.
Kerahat vakti 7 dakika kala ancak kılabildim namazımı.
He, sen fotoğraf çekiyorsun. Geç kaldın.
Yok aşağı indim direkt.
6 وتلت.
Sıraya çıktım hemen aşağı indim. Sıraya girdim.
<laughs>
بس ارتفعت رمح رمحين ده رمح واحد.
Önümdekiler herkes namaz kıldı. Son iki kişi, üç kişi önümdeki namaz kılmadı dedi. Çok sıra var kılmıyorum dedi. O da benden sonra kılanlara hakkını helal etmiyorum dedi. İranlılar bir kişi falan kıldı işte. O da
Adam böyle tutuyor. İçeridekini tek kişiyi içeri sokmuş. Onu namaz kılmadı. Hep sen mi varsın mübarek? Buraya gelen o şeyi, o güzel şeyi yaşamak, görmek istiyor onu. Sen burada şimdi namaz kılma yeri değil ki burası.
tabii canım herkes görsün yani.
Peygamber burada namaz kılmamış ki.
Aynen doğru söylüyorsun.
Burada peygamber namaz kılmadı. O zaman namaz farz edilmemişti. Burası ilk vahyin indiği yerdir. Burada Kur'an okunur.
İlk vahiy'in saklandığı yer mi?
Saklandığı yer Sevr Mağarası.
Burası.
Burası Kur'an-ı Kerim'in ilk indiği yerdir. İnsanların tantanasından, günah yaptıkları günah işlerini mani olmaya çalışıyor. Kimse dinlemiyor.
Yani onlardan kurtulmak için, onların yaptıkları günahları görmemek için geliyor burada, geliyor buraya, burada tefekkür ediyor.
Buraya geliyor.
Allah'a tefekkür ediyor. Zikir de yok. La ilahe illallah.
Bir dakika. O zaman daha peygamber değil ama.
Onda peygamber değildi ki. İşte bak anla ne kadar kendi kalitesini anla. Peygamberlik kalitesini. Bu burada insanlardan uzak. Hazreti Hatice Validemiz kimi o getirir, kimi kendi gider evden alır gelir. Bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün bazen oluyor. Hani her zaman değil. Senenin belirli günleri, mesela Ramazan ayında. Genelde Ramazan ayında yapmıştır bunu. Gelmiş burada. Yine bir Ramazan gününde böyle tefekkür yaparken orada kim varsa oturuyor, insanlardan kaçıyor. Cebrail geliyor. Cebrail geliyor ve Cebrail'i görünce korkuyor. Oku diyor, işte orada vahiy getiriyor. Korkuyor, titreye titreye buradan kalkıyor. Artık yollara nereden gidiyorsa. Buradan iniyor tam Mekke'nin olduğu yere. Evi orada ya. Kalkıp gidiyor oraya.
Uzak.
Buradan aşağı, bu tepeden aşağı zaten 2 kilometre bu tepe var. Buradan aşağı iniyor. Buradan da gidiyor 5-10 kilometrede evine gidiyor.
O zorlu günlerden bugünlere.
Ya ona Allah yardım ediyor. Ona Allah yardım ediyor.
Ediyor da gene çok zorluklar çekmiş.
Çekmiş.
Çok zorluklar çekmiş.
İşte o nedir? Zorluk da çekiyor olsan dininden vazgeçmeyeceksin. Fire vermeyeceksin. Bilal Habeşi köleyken onun Haris diye bir efendisi diyelim, sahibi taşların altına koymuş, üstüne taş koymuş, yatırmış yere, üstüne taş koymuş, eziyet ediyor.
يا رب قال يا رب يا رب كما هتقول له
Nefes alınmıyor.
راح خبط على كتفه، قال له القبلة منين؟
Muhammed'i reddedeceksin diyor. Putları kabul edeceksin diyor. O ne diyor?
كتاب الكعبة.
Allah birdir diyor.
يقول له القبلة منين؟
Müslüman olduktan sonra.
Müslüman olduktan sonra köleyken Müslüman oluyor. Peygamberimize bir konuşan hemen Müslüman oluyor. Peygamberimizin o peygamberlik özelliği vardır. Hitabeti çok güzeldi. Bazı peygamber mesela İsa peygamber ölüleri diriltmek. Musa aleyhisselam Firavun'la uğraşmıştır.
Allah aşağıda birkaç kişi var ama kim var bilmiyorum. Daha şey.
Onu görürsen sen, ben ineceğim yavaş yavaş da.
Buraya çıkar zaten görürsen. Ha, aşağıda birkaç kişi var, kim olduğunu bilmiyorum.
Serkan aşağıda olması lazım. Çünkü o beni
Tamam, siz yavaş yavaş inin yenge.
Beni bulmadan inmezdi.
Birden Ama Şurada birkaç kişi daha var.
Tamam, biz söyleriz.
Aramasın beni burada.
Yengelerden var orada birkaç kişi.
Biz biraz daha bekleyeceğiz. Ne olur ne olmaz. Birkaç kişi daha var ya, toplayalım öyle gideriz.
En son biz geliriz.
Aynen öyle. Toplar öyle geliriz.
Siz yavaş yavaş gidin. Yani kendinizi yormayın.
من عرفات ينزل على منى ياخذ 3 ايام ما ينزلش، كانت تلاقيها ما الكعبة
Kadang, Kang, دي قبل العيد شفت انا ركزت معاهم في القناتين، الكعبة كانت واسعة لكن النبي كان مليان.
السنة عيد
رمضان يعني ضحية والله.
اللي ما حجش هتلاقيه كله. اصل ما حجش وقاعد في المدينة، ما حجش
Sana
Arapça çok benziyor ama.
هنا في مكة اللي حيمنع يحج
Arapçadan bozulma bunların dili.
Bozulması sonradan oldu.
المدينة هناك المجاج وقاعد هناك خلاص بيروح يعيد عند
Afgan'da olabilir. Hindistan'da olabilir.
Hindistan o köklü bir dil.
ونحضر عيد رمضان بتلاقي ناس كثير من برا تاجي تحضر وتاخذ صلاة العيد وبتاع وكذا بعد كده يمشوا.
Arapça kadar köklüdür.
Ne bileyim ben tanımam ki dilleri.
Tamam da eski olduğunu biliyorum. Sadece Afganistan soy, yani daha eski soy diye biliyorum.
مبروك ان شاء الله. ربنا يتقبل ان شاء الله القبول. ما تقولش القبول يا مولانا بس يقبل له اي حاجة.
Geçen akşam namaz yok, dün sabah. Namaz kılıyorum. Allahu Ekber dedi adam. Ellerini bıraktı. Böyle ellerini bağlamadı. Böyle namaz kıldı. Eğildi. Kalktı. Böyle. Allah Allah. Niye böyle yapıyor dedim. Tabii onun da o şekilde yani şeyliği var. Akşam yatsı namazını kılacağım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yanında bir adam. Şurası, burası, neresi? Şurasıydı, burası diyor ama demiyor. Sonunda Cezayir dedi.
Ha.
Cezayir ne yapayım? Ha, ben ene Türkiye'nin, sen entesen Cezayir. Tamam. Neyse şudur budur namaz kıldıktan sonra dedim ene dedim Hanefi, ente sen nesin? Yani Maliki diyor.
Maliki mi?
Maliki mezhebi var.
Bunlar bir alıp mıymış?
Şimdi dört farklı mezhep var. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Dört tane amelde mezhep vardır. İtikatta mezhep bir tane, iki tanedir. İmam Maturidi var. İmam Maturidi bir de bir tane daha var. Söyleyemeyeceğim. İyilik. Ya izdiham var orada, göremeyeceğim. Boşuna ne gidelim. Tabii ne gidin ne gidelim.
Aynen öyle ya.
Uzaktan gördüm onu. Bak, teyemmüm alıyorlar bak. Teyemmüm alıyorlar.
خليك حاجة وبعدين.
Bozarım diyor. Ulan dedim ulan 500 lira yaparsın ne iş varsın?
<laughs> Tamam, aynen bizimki gibi. Biz şöyle yaparız, şöyle getiririz. Buradan böyle götürürüz.
Ellere, bileklere kadar.
Şurasını almıyoruz. Bak üç parmağını alırsın böyle. İnersin. Şimdi üç tanesini kirlettin ya. Öbür kalan kısmıyla buradan çıkarırsın. Teyemmüm öyledir.
Taşta ne oluyor mu?
Toprak olacak aslında ama taş yapmıyor. Burada toprak nerede bulursun? Temiz toprak.
Eline veriyorsun. Başka yok mu?
Elini, bir yüzünü meshediyorsun. Bir daha yapıyorsun kollarını. Önce sağ elini kolunu yaparsın. Teyemmümdür bu.
Bir de adam orada su satıyor.
İki de. O içme suyu. Daha güneş çıkmış bak.
He.
Güneş çıktıktan sonra.
Seni az önce aldım.
Serkan bu muydu?
Sigara içersek burada taşlarlar mı acaba bizi?
Ben
Yok yok.
Ben içtim bilmiyorum.
Onun ismi neydi? Furkan.
Hocam uygun olur mu ya burada sigara içmek?
yok yok Serkan abi büyük yaşlı.
Hocam sigara içmek uygun olur mu burada?
Olur. Millet her türlü şey içiyor.
Açık açık hava da zaten her taraf çöp dolu. Baksana şuraya.
Bir öyle mi?
Ya.
Oo. Sen ne yaptın ya?
Aa var var.
Çok fena.
Sağ ol.
Bir yenge buradan dedi ki ben gidiyorum dedi.
Nereye?
Sağ ol.
Söylersin dedi. Galiba
İhtiyar beyaz şey.
bunun annesi miydi yoksa?
Yok yok yok.
Ne oldu?
Yoksa senin teyzen miydi?
Benim teyzem var. Ne oldu? Bilmiyorum ki ben.
He?
Ben şimdi
Ya ismini bilmediğim için ben dedi buradan aşağı gidiyorum dedi. Söylersin dedi. Acaba orada mı falan?
Aşağıda bizden başka kimse var mı?
Yok.
He.
Gitsin yavaş.
Ha, dedim ona, siz dedim yavaş yavaş gidin. Dinlene dinlene gidin. Biz dedim buradan aşağı kopar geliriz.
Hocam orada namaz kılmak
Orada Peygamberimiz namaz kılmamıştır.
Yok.
Evet. Bak hocam daha doğru.
Millet oraya gidip namaz kılıyor. Orası mescit değil.
Taştan derman bekliyor.
Derman da beklenmez. Orada ibret gözüyle ne yapacaksın? Buraya peygamber Cebrail inmiş, ona Kur'an getirip ilk vahiy getirmiştir.
Ha.
Bunun şeyini bileceksin.
orada duanı yapacaksın sadece.
Meseleye anlamıyla bakarsın.
Ha, dua yapacaksın. Yapabiliyorsan Kur'an'ını oku. Ama gidip de orada namaz kılıp başkasını yani hakkına giriyorsun.
Hocam ona da kızmadım ben.
Ha.
Namaz kılmasına arada tamam o an kaptırıyor kendini eyvallah.
Ama çok sıra var.
Yok ben de bir şey dedim de bu söyleyince ben kapadım ağzımı.
Ya fotoğraf çekiliyor ya saatlerce.
Ya bilmiyorum ya ben şimdi.
Fotoğrafta uzaktan çek ya öyle şeyler.
Sen dedin ya hoca bir şeyler biliyordur orada da yapıyordur diye.
Ha, olsun, fotoğrafta hatıra için çekiyordu.
Hoca
Hocam
Ben ilkten tepki
secdeye gitmiş yani.
Allah'tan bir sefer çekiliyor ya.
veriyordum tamam mı? Niye namaz kılıyorsun diye. Bu deyince ben sustum bilmiyorum şimdi.
Ben bak kayınvalidem girdi, kadıncağız.
Cahillik olmasın.
3 kulüvallah bir elemanı okudu çıktı hemen.
He.
Öbürü girdi çıktı, diğeri girdi çıktı. Ben de girdim çıktım.
Ben
Ne oldu? Bir kişinin takıldığında 10 kişi çıktı.
Geniş mi orası? Yok. Dar değil mi orası? Dar değil mi?
Hiç girmedim mi hocam?
Ben inmedim ki oradan aşağı.
İnemez buradan nerede geldi?
Hı.
Tamam mı?
gel bir gidelim işte.
Hadi görüşürüz.
Belki de boşalmıştır şimdi.
Ha, buraya kadar gelmişken gel.
He?
Buraya kadar gelmişken gel.
Gelmişken gidelim değil mi?
Aynen öyle.
Sen indin mi?
Ben indim. Seninle beraber inelim. Onlar gitti.
Herkes gitti, bir biz kalmıştık.
Bir biz kaldık. Biz de toplayacağız geleceğiz. Hadi görüşürüz.
Ve orada
Hadi. Çok sıra varsa şey yapmayız da. Yoksa bir bakalım yine. Buraya kadar gelmişken sevap olur. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oo, çok sıra var. Yok mu? İçerisinde yok.
İnsanları zorla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah nene.
Vallahi nene.
Hadi olsun.
Oradan gitmiyor mu?
Yok orası kapı. Buradan gireceğim. Ha buradan gireceğim.
Buradan mı?
Evet.
Bak kimse geçmiyor buradan ya.
Yok yok buradan geçiliyor.
Ay sığamayız ki buradan hacım. Ha?
Çıkana yol ver. Çıkana yol ver. Çıkana yol ver.
Kayalar kırılıp da böyle.
Geçebilir miyiz?
Çıkan var. Çıkana yol verelim de.
He.
Çünkü tek giriş var. Başka giriş yok.
Girmeyeyim oğlum acaba? Ha? Geldim buraya da gireyim. Ha?
Gelmişken gir be.
Haydi yavrum ya.
Gelmişken gir be.
He ya.
Çok uzun yoldan geldik.
Evet.
Çıkanı yol verin.
Hadi. Hadi. Hadi.
Şükür. Bin şükür. Çok şükür.
Hadi.
Hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Dua edin orada. Kur'an okuyun, dua edin.
O yukarıya çıkayım da orada okuyayım değil mi?
Ha, tabii.
Ben buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Geçebilecek miyiz?
Tabii.
Geçersin, geçersin. İnşallah geçersin.
Nasıl geçeceğim? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ya Rabbi yardım eyle bize.
Çık oradan git. Hadi.
Ya Rabbi bize yardım eyle.
Nenem çıkabileceğim buradan.
Çıkarım çıkarım oğlum çıkarım.
Hadi inşallah.
Allahümme salli ala Muhammed.
<clears throat> Tutayım mı nene?
Ve ala ali Muhammed.
Hadi maşallah, hadi maşallah.
Allah. Yok uzakta mı yaparım? Allah.
Buz var anne, buz
Buz var şurada. Çık geçen geldiğimizde ne
Dua inşallah, dua ya cennet. Buz var, buz.
Bozuk var.
Var var, buz var, buz. Allah cennet buz var kardeş.
Tersi arkada niye dolanmadın? Bak arkadan gel.
Gel çok sıra yok ya maşallah.
Biz gittik hocam.
Tamam. Orada namaz kılmak önemli değil.
Hayır, namaz kıldı. Ama yabancılar kıldı, inat etti.
Ya burası peygamber burada namaz kılmamış.
Yazık günah.
Evet,
Hepsini birden mi kılıyor?
Hadi sen girdin mi sıraya? Bak sıra var burada. Hadi Tarık. Hadi.
Çıkalım yukarıda ben namaz kılarım.
Sıranı kaptırma yenge.
Allah Allah. Ya burası mescit değil ki namaz kılsın ya. Burası
Abi onlar yabancı, boş ver. Boş ver.
Yatıp kalkıp namaz kılıyor ya.
Ya burada namaz kılıp yani affedilecek bir şey değil yani.
Hacı Tarık, hacı.
नहीं जाते भाई, नहीं जाते।
İbret gözüyle bakmak lazım. Öyle şey değil.
Hacı Tarık.
आप पहले जाएंगे।
Haram, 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 haram.
Hadi, yeter, yeter, yeter. Başkasının hakkına girmez. Orada namaz kılınmaz.
Her gün buraya nasıl yemek getirirmiş?
Gireceğim mi hacı abi? Çıkıyoruz mu? Sen bilirsin. Çıkıyorsak çıkalım, sen bilirsin. Hadi. Hayır. Hadi.
Yeter canım.
Biz gidiyoruz zaten.
Abi para ver döneceğiz, ziyaret temiz olur.
Hadi.
Ücretli mi burası?
Yok değil, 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 değil. Ücretli değil.
Ücretli mi?
Değil, değil, değil. Hadi gel.
Bırak, bırak o zaman.
Ama esas yok, Allah razı olsun. Geliyor, umram geliyor. Bir yerine ver miskin.
Ayak geldik, ayak, ayak. Peygamberimizin dinine geldik. Peygamberimizin.
Alda yok, orada temiz var.
Buyur yenge. Buyur.
Ha, sana da eser alda yok, alda temiz var.
Sana devlet para vermiyor mu?
Alda var.
Sana devlet para vermiyor mu? Devlet para vermiyor mu?
Devlet nerede?
Kral para vermiyor mu? Yok vermiyor mu? Maaşlar değil misin sen?
Zere geliyor, zere esas var, zere maşallah.
Az bekleyin de biz çıkalım.
Halindeki para var ya benim bir aylık maaşımdan fazla.
Allah yeriyle var.
Bir yıllık maaşımdan fazla maşallah.
Neyse, bırak, bırak.
Ben sadaka gönlümden geçerse veririm. Zekat dersen o başka. Zekat dersen o başka.
Hadi abla. Abla hadi gel. Var mı?
Hacı ne verecek, ne verecek? Sana bir ne verecek? Hacıya bir gocen ne verecek? Günah.
Ben verdim sadaka.
Ha.
Milletten zorla isteme. Veren gönüllü versin.
Aynen öyle.
Sana ne gocen abi, sana ne ver?
Gönüllü, gönüllü.
Sana ne verecek ne?
Hacı abi bak buradan çıkabilirsin. Burası boş.
Tamam abi, ne verecek? Bir tane ne hacı ne verecek orada?
Gelme bir
Alda günah.
Serkan gel.
Nereye bastım
Ajan dikkat et bak burada sıkışıyor. Hadi Allah kabul etsin.
Dikkat et yenge. Yenge kayıyor. Yenge kayıyor bura.
Bir dakika, bir dakika, gelme, gelme, gelme. Bekle. Dur.
Yenge ayağını boşa basmadan gel. Hadi önünde ben varım. Ha kayarsan
Gelen çok var buradan.
Selamünaleyküm.
Bu tarafa gelen çok var. Az bir yolu verin.
Tek giriş çıkış var.
Yol verin, boşalsın orada. Doluyor da.
Boşalsın.
Geri tamam mı?
Millet namaz kılıyor, bilmem engel oluyor. Bekliyorlar orada. Peygamber orada namaz kılmamış ki. Orada Cebrail gelmiş. Vahiy getirmiş.
Haydi bitti. Aşağıda gel sana bitti.
Hadi bismillah.
Hatıra olarak bir fotoğraf çekebilirsin ama.
Ben videoyu çektim her şeyi. Adam sadaka istemesini bile video çekti. Elindeki paraları bile çektim.
Adam girmiş içeride yarım saattir oturuyor.
Ya temizlik diyor. Ne temizliği ya? Pisliğin içinde gözünü. Terbiyesiz insan bir de para istiyor. Temiz olsa eyvallah diyeceğim.
Zorla para.
Bak hakikaten eyvallah diyeceğim.
Zorla istiyor.
Ayıp. Ya gök pis içinde. Kendi gibi pis.
Burada 4 koltuk, 5 koltuk var. Burada da 2 koltuk var.
Daha çok yolumuz var hacı. Hadi gidelim.
Abi gel böyle mağaraya al, mağaraya. Şöyle
Var ama orası çok sakat. Herkes çıkamaz orada.
Veya bak ortanız mağara olsun abi.
Hadi gel.
Ortanız mağara olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bak burada para veriliyor bak. Bu çalışıyor. Bunu ben sadaka vereceğim hacı abi. Şu temizliğe şuna sadaka vereceğim.